Bir çay alak.
Benim kahve dibini görmek üzere.
Bu kim lan? Bu kim? Hap çakal.
Ya Mehmet X'te elli üç amına koyayım.
<laughs> Nick'e bak amına koyayım.
Kral Miro ne ya? Çık gir ya.
Çay da boşuna gitti ya.
Aynen öyle. Neyse ben bu el yudum almam aga.
Aynen aynen. Totem.
Bu V B, V B O'ları kullan açık mı sende?
O ne lan? Dur bakacağım.
Bilmiyorum da onu kapatınca benim oyun çok güzel oluyor ya.
Benim kapalı şu an.
Çok rahatlıyor.
Farklı bir render oluyor.
Benim çok rahatlıyor gibi. Açılınca böyle ekran hızlı dönüyormuş gibi geliyor bana. Daha hızlı dönüyor yani.
yüzde beş yüzde on arası bir hızlanma söz konusu diyor zaten. Ama kapalıyken mi açıkken mi onu bilmiyorum.
Sanırım açıkkendir ya.
Bu haritanın da anasını avradını sikeyim.
Çünkü
Benim sevdiğim harita yok galiba ya. Bed'de yok amına yok.
ben o ilk oynadığımız hoş- hoşlanmıştım bu arada.
Onu da sevmiyorum.
Açılamadan ayrıldık.
Şey ya, Skywars'un base'leri çok güzel. Bir de dört kişilik e, Bed Wars e, map'leri.
Dört kişi oynayacak ekip kalmadı kanka.
Mas maalesef. Geçmiş geçmişte kaldı da yani güzeldi be abi.
İnsan tanıdıkça götleri başları ayrı oynamasaydı.
Yani kanka neyse boş ver. Sen orada bir sikildin herhalde. Bunlar gay çünkü. Ben onların base'indeyim kanka, bekliyorum seni. Görmemiş beyler.
Ha, sen bekle ben şunlardan bir balta çekeyim geliyorum.
Gel gel.
Bu arada bu pek harbiden hoş ya. Seviyorum bunu amına.
Kanka Godbridger var bir tane. Bir tane loncaya girmek lazım ya. Gel aga.
Yok ya. Bize atmışlar mı yine? Gerçi biz oynamıyoruz. Allah'ın kitabını var ya senin.
Kes ya, indir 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 indir.
Orospunun dölü. Kırdım hesabı.
Abi tamam ben kaçıyorum. Öldüremeyiz, canım az.
<laughs> Adamı hapsettim amına koyayım resmen. Öyle bir makro basıyorum ki.
Aa sen aşağıda mısın lan?
Aa ben C P S limiti yedim ya oyun donduğu için.
Canları ne onların? Hatırlıyor musun?
on on. Kesersin ya.
Hayırlısı be gülüm. Yarrak var adam on dokuz full kalp. biri on dört, biri on dört, biri on dokuz.
Donmuştur.
Bu kadar da hızlı olmasın ya.
Sen, sen onlarla uğraş, ben diğer tarafa yol yapayım istersen.
Tamam tamam, onlar illaki buraya gelecek zaten. Biz nereye kırdık ya? Turuncu.
Ben ne yaptım ya?
Öldüm mü ama?
Yo Bedrock'a doğru bir yol yaptım, bir şey oldu ben baga.
Eleman geliyor ufaktan.
Sen elemanı halledersin ya, onlar biraz.
Ayarlarım onlar ez ya. Ama iki kişi geliyorlar, dur bakayım. Sen yine...
Tamam ben
Yok gelme de. Ben köprüden atacağım bu elemanları, dur. Ananı sikeyim!
tamam ben öl ben öldüm.
Woo! Woo! Ben de öldüm, ben de öldüm, dur.
Tamam base'deyim ben. Bir kılıç alayım hocam.
Ananı sikeyim senin. Orospu çocuğu. Çok salaklık yaptın mı?
Bayağı da büyük ha. Kanka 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 şu kırıyor şu kırıyor.
Nereye kırıyor?
<laughs> Yine aynı aynı mevzu ya.
<laughs> Aynen aynen aynen. Gel bekliyorum mademde. Madem. Kırıyor kırıyor. Ben çok sıkıyordum ya. Bunların Allah'ı olma zamanı geldi kanka.
O taraf elendi kanka. Ama sen bilirsin yani.
Bir o tarafta. Şey. Of ya.
Boğazımda düğümlenen. Ya sen ne yapıyorsun ne yapıyorsun?
Kırık bu.
Senin karşında kim var amına? Ufaktan da bir racona atı veriyorum ya ben.
Tabii o Allah'ın emri. Kimin?
Al, kimin?
Hı? Sen de orada bir çıktı.
Ba
Bir çıktı.
dur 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 dur. Oğlum bu ne vuruyor ya? Lan Kaan'ın makrodonu amına koyayım ya. Ben de diyorum <laughs> ne vuruyor?
<laughs> Ne vuruyor ya?
<laughs>
Ne vuruyor beyler?
Felek tokadı diyebilir miyiz sanki?
Yok.
Sana artık vurmuyor gerçi. Bir, ben, bir bana vuruyor amına koyayım.
Yani kanka bu işler böyle.
Vallahi yedik dosttan da kazık.
Sen neyden bahsediyorsun bu arada?
La, ne konuda?
Kazık tokadım ne? Bir şey anlamadım ben.
Ben Beren'den bahsediyorum kanka deminden beri.
Ha.
Dostluk konusunda her geçirdiğim Beren'e, bunu unutma.
Yok o ilkini anladım da sonrasını anlamadım. Dediğini anlamadım daha doğrusu.
Orospu çocuğundan nasıl nefret ettiysem kanka yani. Kanka bir base at, atsana bak. Bunlar geliyor bak bunlar.
Ciddi değil mi? Ge geliyor gelmeye tam geliyorum.
Hı hı. Bir base'e geç eşyalarını at. Chest'e emsali.
Atamam kanka. Zaten geçeceğim base şey zaten.
Oğlum kılıcım.
Turuncudayım yani şu an.
Ya karını ba babanı
Çok mu acil ya?
ya aciliyeti varımsı diyebilirim ya.
Ananı <laughs> sikeyim seni.
Ya oğlum adam Ender Pearl falan atıyor ya. Öldüm ben yine.
Tamam bu eli kazanacağım söz.
Ya abi siktir git set çek amına koyayım zümrütün varsa.
Doğru mu görüyorum? Adam görünmez mi? Ama bak ya ben ne yapayım buna ya?